Arkadaşlar merhabalar. Çiftlik havası. Tarıma devam bugün. Doğal bir yaşamda böyle nefes nefese çalışmakla
Bence birer tane
devam ediyoruz. Ee, tavuklarımız gördüğümüz gibi biz ocak açıyoruz. Ocaklardaki çıkan solucanları, bört böcekleri gagalamakla meşguller. Evet, bugün de tarihler otuz Nisan iki bin yirmi bir gösterdiği zamanlarda Fulya'mızla beraber bugün ekimimiz patates ekiyoruz bugün. Biz bugün neler yapmadık ki sabahtan beri? Sabahtan beri biz bugün reyhan ektik, mor reyhan. Semizotu ektik. Kabak, taze fasulye tekrar ektik. Ondan sonra başka ne ektik bugün? Ee, brokoli, değil mi Fulya? Brokoli, ee, brokoli ektik.
Ay sen
Brüksel lahanası ektik bu sene bugün. Barbunya ektik. Ee, biber fideleri ektik. Siyah domates ektik bugün. Siyah domates. Fidesini ektik. Kapya biber ektik. Charleston. Armut domates ektik. Evet, Fulya şu anda gördüğünüz gibi meşgul. Ama onlar tek tek yetmez. İkişer tane atalım.
Yetmiyor.
Küçüklerinden, küçüklerinden at.
Yok, ikişer tane al.
Yok, ilk önce bunları atsın. Açık yerlere, sonra çift, çiftleştirelim bazı yerleri. Tavuklarımız şu anda bizde gördüğünüz gibi tam bir muhteşem güzel bir hava var. Her tarafı yeşillik, çiçeklerde. Ayvalarımız çiçek açtı, eriklerimiz çiçekte. Hanım eli yakında açmak üzere, güllerimiz açmak üzere. Gördüğünüz gibi muhteşem bir hava ve güzel bir manzara var. Tavuklarımız böyle. Doğal yaşamdalar hepsi. Ördeklerimizi görüyorsunuz. Muhteşem bir görüntü ve hava. Fulyamız da yavaş yavaş ekmeye devam ediyor.
Tavuk patates yiyorlar.
Sonra ben onları, evet patates değil, onlar şey bakıyor. Bört böceklere bakıyorlar. Şimdi biz yeni ocak açtık ya orada. Onlara bakıyorlar ne var ne yok diyor orada Fulya.
Atmadım biraz lazım diye bakayım.
Evet. Patates ekimi.
İyi herhalde.
Ee, yine patates ekeceğiz biz ama şimdi değil. Bir on beş gün sonra yine patates. Ama biz bu sene patates fazla, bir sabah ektik ön tarafa.
Atmadım biraz.
Biz bu sene iki bahçe kullandığımız için bir önde bahçemiz var, bir de arkada bahçemiz var. Şu anda arkadaki bahçeyi yavaş yavaş ekmeye devam ediyoruz. Tabii ben bu arada yoruldum ocak açarken. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.